İki kuzusuyla yaşayan bir koyun varmış. Kuzulardan birinin adı Ayşe, diğerinin adı Fatma'ymış. Koyun sabahları otlamaya giderken, sakın benden başkasına kapıyı açmayın diye sıkı sıkı tembih edermiş. Akşam olunca da evine türkü söyleyerek dönermiş. Ayşe Fatma kuzular, açın kapıyı kızlar. Memelerimde süt getirdim, biraz da ot getirdim. Kuzular annelerinin sesini tanır ve kapıyı hemen açarlarmış. Bir gün kurt olanları izlemiş ve türküyü ezberlemiş. Anneleri yokken ağalın kapısına gelmiş. Başlamış türküyü söylemeye. Ayşe Fatma kuzular, açın kapıyı kızlar, memelerimde süt getirdim, biraz da ot getirdim. Kuzular bu sesi annelerinin sesine benzetememişler. Göster kuyruğunu demişler. Kurt kuyruğunu sallayınca, annemizin kuyruğu beyazdır, sana kapıyı açmayız demişler. Ertesi gün kurt bir kuzu kuyruğu bulmuş, yine aynı türküyü söyleyerek ağla gelmiş. Yavrular bu kez, göster ayağını demişler. Kurt ayağını gösterince, annemizin ayağı beyazdır, sana kapıyı açmayız demişler. Kurt bunun üzerine gitmiş, ayaklarını unun içine sokmuş, bembeyaz olmuş. Tekrar ağala dönüp türküyü söylemiş. Yavrular, göster dişlerini demişler. Kurt dişlerini göstermiş. Yavrular bakmışlar ki bu kurttan kurtuluş yok. Evet, sen annemizsin ama anahtar ağacın altında. Git al aç demişler. Ağacın altına giden kurt oradaki çoban köpeğini görünce öyle bir kaçmış ki bir daha kuzuların yanına hiç uğramamış. Anneleri ise her akşam tatlı sesiyle türküsünü söylemeye devam etmiş.